Ne yapıyorsun Çınar? Çınar ne yapıyorsun?
Ben de parfüm yapıyorum.
Sesli konuş.
Parfüm yapıyorum.
Parfüm yapıyorsun. Bakalım Çınar'ın parfümü nasıl olacak? Güzel olacak mı acaba?
Bu kadar su yeter.
Evet. Şimdi ne koyuyorsun?
Limon.
Limon. Su koydun, limon koydun. Boşalt, hepsini boşalt limonun. Evet. Şimdi ne koyacaksın? Kolonya.
Hı hı.
Aç kolonyanın ağzını. Boşalt, boşalt, boşalt. Tamam. Hı.
İlk başta bir koklayabilirsin.
Evet Çınar, karıştır. Şimdi sık bakayım eline.
Yeter değil mi?
Hadi söyle bakayım. Güzel kokuyor mu? Bir kokla bakayım. Kokla.
Tamam. Mis gibi kokuyor.
Şimdi onun ağzını kapat sıkıca. Bir sık bakayım güzel kokuyor mu? Şöyle şöyle. Yap. Oh mis mis. Tamam.
Vay.